Hanımlar beyler, Saçmalog T V ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle yeniden sizlerleyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önce bir bölüm çekmiştik ve bu arada ne oldu orada ya? Aman aman aman, herkes birbirine girdi. Aa, havada asılı kaldık. İlginç, ilginç bir bug'a düştük bir anda. Arkadaşlar bildiğiniz üzere daha önce bir bölüm çekmiştik ee, ve sizlerden gelen mail ve mesajlar doğrultusunda abi seri haline gelsin şeklinde mesajlardan sonra birkaç bölüm daha çekeriz diye e, şöyle bir bölüm öncelikle çekmek istedim. Dilerim bu oyunu da kazanırız. Ee, daha önce sizlere belirtmiştim aslında. P U B G Mobile'da çok iyi değilim. Ee, ayrıca hemen belirtmek isterim ki arkadaşlar herhangi bir emülatör kullanmıyorum. Tamamen cep telefonundan oynayarak bu bölümü sizlere hazırladığımı da bilmenizi isterim. Ama oyunda iyi değilim, tekrar ediyorum. Yani böyle işte profesyonel bir oyuncusun işte ya da ne bileyim P U B G'de işte ne bileyim işte leş rekorları kırarsın falan. Biz daha çok bu oyun nasıl oynanırın aksine, diğer oyunlarımızı çektiğimiz gibi bu oyun nasıl oynanırın aksine belki de bu oyun nasıl oynanamazı çekiyor gibiyiz. Ama ben yine de tedarikli bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere kendi yorumumla oyunumu sergilemeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ana kadar buralarda bayağı bir kalabalık. Bizim takım buraya indik ama yani her taraftan silah sesleri, şu ana kadar bizim karşımıza da kimse çıkmadı. Ben cephanemi dolduruyorum elimden geldiğince burada. Enerji içeceklerimi aldım, silahlarımı aldım. Şu an fena durumda değiliz. Hani silahsız kalmadık en azından oyunun baş kısmında ama her yerden mermi sesleri, silah sesleri geliyor. Bunu da duyuyorum. Şu anda oyunda kırk dokuz kişi kalmış bu arada. Yani baya baya insanlar sanki bu bölgeye indi. Sürekli ölüm haberleri geliyor. Sol tarafta gördüğünüz gibi. Şimdi yani ben şu ana kadar kimseyle karşılaşmadım. İşin ilginç yanı kimseyi görmedim şu ana kadar. Evet, şurada ses var. Şurada tedarikli de gitmeye çalışıyorum aslında. Evet. Burada birileri var. Yok, kimse yok şu anda burada. Ya her tarafta adam var şu an, binanın dışına çok fazla çıkmak <laughs> istemiyorum açıkçası. Oyuna başlar başlamaz da ölmek istemiyorum. Zaten yeterince ölen oldu. Ee, bizim takım iyi durumda. Yani bizim takımda herkes şu anda yaşıyor. Evet, bir sesler var.
Evet, bu binada, bu bölgede sadece bizim takım kaldı. Şimdi çatıdayız. Yine yoğun çatışmalar devam ediyor tabii. Şu, haydi adam pat diye önümüze düştü ya. Evet, en azından önümüze düştü ama güzel yani, herhalde silahım yoktu, neydi o? Güzel. Bir anda onu avlamış olduk. Bir tane de olsa leşimizi aldık en azından. Bizim takım fena durumda değil. Herkesi indiriyorlar maşallah. Gayet iyiler yani. Elimden gelse onları videoya <laughs> çekeceğim. Ama henüz ölmedik. Tamam, bir leşimizi aldık arkadaşlar. Yani kimseyi öldürmedik demeyiz. Evet, dışarıya çıktık artık. Daralan bölgelere doğru ilerliyoruz. Takımla beraber ilerliyorum ben. Halen bir leşimiz var bu arada. Oyunda şu anda on altı kişi var. Rakip olarak on iki kişi var tabii. Bizim takımı saymazsak. Mermi durumumuz, cephane durumumuz güzel. Takımla orantılı bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Bizim takım zaten önüne geleni bana bırakmıyor. Pataküte indiriyor. Hani bu konuda pek sorun <laughs> yaşamadım şu ana kadar. Sağdan soldan çıkabilecekler olabilir ama ben rahatım biraz. Çünkü takım o kadar birbirine orantılı ilerliyor ki sağ olsun benim yanımdaki takım arkadaşlarım herkesi indiriyorlar. Burada sargı bezleri, sağlık çantası, tamam. Çok ilginç bir bölüm oluyor bu arada arkadaşlar. Yani hani çok hızlı bir şekilde kalan oyuncu sayısı düşüyor. Yani şu an sekiz kişi kaldı sadece rakip. Eğer bunlar bir takımsa, tam takımsa iki takım kaldı. on bir kişiye düştü hatta. Oyunda şu an sadece yedi kişi var ve bizim takım ayakta. Maşallahı var bizim takımın. Tabii biz oyunun başında biraz binada saklandık. O çatışmaların ortasına atlamadık. Daha sonra karşımıza çıkan bir arkadaş çatıda sağ olsun pat diye önümüze atladı. Burada kimse var mı bakalım. Henüz kimse yok orada. Biz mi gidip alsak teçhizatları?
Yani şu an daralan bölgedeyiz. beş kişi var şu an. Pataküte bizim takım indiriyor. Önüne geleni indiriyor maşallah. E görüyorsunuz yani takım adam bırakmadı. Ben kimseyle <laughs> karşılaşamaz oldum bu bölümde. Arkadaşlar bana da bırakın ya. Neyse ben rahatım yani. Ben geçeyim buraya. Nasıl olsa biri çıkarsa indiriyorlar. Oh, dürbünler geldi. Avcı kamuflajı da var. Onu da giydik. Güzel, en azından kamuflajı biz giydik. Hemen buradan dürbünümüzü falan takalım. Takım arkadaşlarımızdan bir tanesi bu arada gitti, bayıldı. Oo, biri, biri bizi gördü. Şu anda iki kişi var rakip. Ben nedense göremiyorum. Yani bizim çocuklar o kadar çabuk indiriyor ki tam görüyorum onu indiriyorlar. Yok, burada kimse yok. Herhangi bir ses de yok. Sadece iki tane rakip var. Bakın suyun altından gidiyor bizim takımdan birisi. Kime sıkıyorsun abi? Onu da indirdi. Yemin ediyorum onu da indirdi. Bayılttı onu. Tamam, onu da öldür. Öldür onu da sen öldür. Arkadaşlar yani sanıyorum biz kazanacağız bu oyunu artık. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazandık. Bir leşle zoru başardık. Dediğim gibi bu oyun nasıl oynanır değil de bu oyun nasıl oynanmaz. Hemen arkadan da Haydarinna geldi. Evet. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bana niye adam bırakmadınız ya? Bana niye bırakmadınız oğlum? Niye bunu yaptınız yani? Arkadaşlar sizlerin talepleri doğrultusunda diğer oyunlarımızdan öteye pek bilmediğim ama elimden geldiğince sizlere cevap verme amacıyla çekmiş olduğum P U B G Mobile'in bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.